Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarındasınız ve yeni bir Fall Guys serisiyle, yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ve bir yandan Metin, bir yanımda Kerem var. Birlikte Fall Guys atacağız. Şimdi Kerem fazla oynamadı. Bakalım.
Kerem bu space tuşu var, tamam mı?
Evet.
O- Ona basacaksın. O havadayken
Hadi canım, space tuşu varmış. <laughs>
basacaksın. Mouse'un sağ tuşu var. E, Havadayken ona bastığın zaman öne atıyorsun kendini, tamam mı? Kolaylık olur senin için.
Ha, anladım.
Kerem, E S C tuşu var, tamam mı?
Aha. Evet, E S C tuşu.
Yani <laughs> klavyenin <laughs> en önemli tuşlarından bir tanesi.
Hocam oyundan adam nasıl engelleniyor?
<laughs>
<chuckles>
Yani bölümümüz güzel.
Çok bilgim yok ya.
Dörtlü oynayacağız. Biri daha yok. Ercan bugün yok. Bu yüzden bugün Metin, Kerem ve ben varım.
Yüzde yüz <unintelligible>
Aa, adam, öndeki adama bakın. Jöleli. Gördünüz mü?
Gördüm. Salyangoza benziyor biraz.
Lan en arkadan başladık, anasını satayım ya.
Allah.
En önden, en önden başladım.
Aynen.
Lan! Yıkmayın, yavaş yavaş.
Ağzına ya. Yapma.
Evet. <laughs>
Oğlum yapma. Hayır. <chuckles> Ya. Ya.
Lan oğlum ya.
Umarım yeniliriz. Umarım yeniliriz. Ya oğlum, oğlum benim düşmana ihtiyacım yok ki ya.
Kötü kötülere bir şey olmaz. <laughs>
Vallahi billahi düşmana ihtiyacım yok ki benim ya.
Tamam, ben bitirdim. yirmi beş puan.
Ya yürü git.
Ben aşağı düştüm, hadi bakalım.
<laughs> Kerem. Hadi da.
Buradan. Böyle.
Şu an ben kimdeyim? Kalerita. Hadi Kerem. Sendeyiz.
Al işte.
Güzel.
Bitirdim. Güzel.
yüzde ellinin içindeyiz.
Hop. Şu Şeref Buffalo'yu spamlayalım ya.
Bakalım yeni oyun ne olacak? <laughs> Niye lan?
Vallahi spamlayalım şu an.
<laughs> Nasıl? Aş- aşağı.
Çok tilt oldum ona. Adam aşağı attı ya lan.
<laughs>
Bu arada şey nasıl yapılıyor? Zıpladıktan sonra bir yere tutunma.
Ha, sağ klik.
Eee, ko- şey kon... Ne saklı ya?
Mouse'un sağ kliği.
Hayır o ileriye atlıyorsun. Bu tutmaktan bahsediyor Kerem. O şeyle e, Caps Lock'un altında var ya, tap mıydı o?
Vallahi ben
Yok.
Yo, o, o değil abi. Sen ne yapıyorsun?
Tap.
Sen de farklı yerlere gidiyorsun.
Kontrol, kontrol.
Ha, ha
Kontrolün üstündeki.
He, tamam, shift shift.
hayır.
Aynen shift.
Shift mi? Emin misiniz? Ben shift'e basmıyorum da.
İsmini, ismini unut. Arkadaşlar siz beni dinleyin. Rahat olun. Anam ben de düştüm. Dur.
Evet evet, insan da tutabiliyorsun hatta böyle.
O
Arkadaşlar biz bu oyunlara boşu boşuna emek vermedik. Rahat olun.
oğlum ben basmıyorum ona ya. İnsan tutarken evet.
Bir yeri tutmak için de ona basıyorsun. Mesela bir kişiyi a- aş- aşağı atmak için de onu yapıyorsun.
Yok abi. <laughs>
<chuckles>
Hainlik için güzel bir tuş.
Eyvah ben kaldım burada.
Ee, aynen aynen ya aynen. Ge- Hepiniz gelin ki burayı yukarıya çıkamayalım, tamam mı akıllı çocuklarım?
Ben kaldım burada.
Gör, a- ben görüyorum seni şu an.
Allah kahretmesin.
Gel gel.
Bakalım ne yapacağız.
Aşağı indiriyorum bak senin için gel.
Allah kahretmesin. Galiba bu sefer ben kaldım.
Kalmazsın ya. Ben kaldım kardeş, ben kaldım.
Tamam, yirmi sekiz puan cepte. Siz de gelin.
Ya sen aldığın puanları söyleme de sana uyuz olmaya başladım ben ha.
<laughs> Yani
Aramız bozulur bak, seni mahkemelik ederim burada.
Kerem nereye gidiyorsun?
Kerem <laughs> Kerem ufka
Dur şey dengelesin diye.
Yukarı yukarı sağdan, hani soldan soldan soldan.
gidiyor.
Heh, devam. Zıpla.
Şu an o
Burada puan mantığı var herhalde.
Zıpla zıpla.
geçerse olsun.
Aa! Ben sonuncuydum ya.
Olsun.
Kaç kişi varsa.
Sayemizde sayemizde kurtuldun gene. Metin de kurtuldu sayemde. yirmi sekiz puan almışım ya.
Ha, burada yeni puan mantığı mı geldi?
Allah yarabbi, Allah yarabbi.
Ben bilmiyorum.
Ya şu var ya, petek gelmesin abi.
Allah yarabbi.
Petek gelmesin, her şey gelebilir abi. Ya bir de bu gelmeseydi daha iyiydi. Neyse.
Ben bunları falan bilmiyorum. Yeni gelmiş herhalde.
Ya burada gergedanlara dikkat edeceksin. Onların çok fazla güzergahında olmaman lazım. Sana vurmasınlar.
Evet.
Vurmamalarına özen göstermen lazım.
Yani bir aksilik çıkmazsa Kerem'in burada eğlenme süresi otuz saniye sonra.
Kerem olabildiğince elenmemeye çalış. Ee, bu yüzden aynen.
Çünkü bilmediği için o da.
Bilmiyorum zaten. İlk defa geliyorum.
Elenmemeye çalış dedi ve biz elendik.
Millet ne yaparsa onu yapacağım.
<chuckles> Olur mu olur. Bir dakika dayanın ya.
Ne yapıyoruz? Buradan sekiyoruz mu?
Yok o bak.
Yok sekmiyor, sekmiyor, sekme. <chuckles> Ortada dur, ortada dur, gel ortada dur.
Birileri gitti.
Bak çekmeyin. Ya ben
Allah'tan bir tane var ha.
Hoppa.
çekiyorum.
Ortada durma.
Ortada dur ki geldiği zaman kolay kaçabil.
Dodge'ladı.
Ke-
Ulti atıyor adam ya.
Aa, çoğu kişi yere düştü.
Bana geliyor bana. A!
Şu an birinciyiz. He, bir, üç kişi de birinciliği paylaşıyor yüz seksen sekizde. Saçma.
Evet.
Ben birinciyim gösteriyor şu an.
Oğlum bana niye geliyorsun? Gergedan beni çok seviyor herhalde ya. Sürekli bende.
Ee, sever gergedan seni.
Aa, üç saniye kaldı.
Hadi bakalım.
Güzel.
Bitti.
Birinciyiz.
Birinci.
Yani herkes de e, çoğu kişi birinci.
Evet.
Ama birinci olarak geçiyorsun.
Yine götün götün birinci oldu.
Ne lan zor bela birinci olacağız. Birinciyiz işte, daha ne?
Zor bela demedim. Götün götün dedim ya.
Zor bela demek işte. Al işte. Kerem, burada sana top atacaklar. Bombalı top. Bunlardan uzak, toplara toplardan kaçacaksın ama bir yandan da
Onlardan
Kaçmayacaksın.
suyun seviyesi
Sen benim yanımda dur ya. Vallahi sen benim aa, dinleme sen amcanı. Dinleme sen. Boş ver amcanı sen. Sen benim yanımda dur.
Biz ne yapalım?
<chuckles> Gerek yok. O öldürür adamı. O az önce hainlik yaptı.
yan yanayız bu arada.
Ben unutmam onu.
Bu arada yan yanayız, evet.
Harbiden üçümüz de.
Tamam işte.
Lan bir tek ben miyim aşağıda? Sakın toplara dokunmayın ha. Hepiniz berabersiniz zaten.
<chuckles> Eee, ne yapıyoruz şimdi?
Burada şurada dururuz. Aa burada duracağım ben.
Ha, topları birbirimize atıyoruz bir de.
Yok hayır.
Çakallar.
İşte hayır hayır atma.
Birbirinize... O, sakın.
Hayır, yani
<chuckles>
Oğlum kaç kaç toplardan kaç abi.
millet bize atıyor.
Toplardan kaçın.
Bak topları falan fırlatıyor çakala. Toplar nasıl fırlatılıyor?
Ee, şeyle e, az önce söylediğim şeyle tutuyorsun, atıyorsun.
Aa gitti. Biri gitti. Bizden bir bizden biri gitti.
He, anladım, okay. Yo, biz de ikimiz burada mıyız? Yo, buradayız.
Biz ikimiz buradayız ya. Bu sen değil misin? Sensin bu.
Biz buradayız ya. Bize atıyor, bize atıyor.
At at onu at. Onu at taşa o.
Bak şerefsiz bize atıyor, bize atıyor.
O düşsün o. Aa!
Bak orada bekliyor adam, atıyor millete. Sen de şunu ona atsana.
Ee, atacağım da dur şu.
Aha, buraya geldi bir tane, ben bunu patlattım.
Ya şu.
Kendimi patlattım bir saniye.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Bana atıyor, bana atıyor.
Ha çık. Düşürürüm bak seni.
Oğlum bir top atmama bakar bak ha. Sen gel.
Kaç saniye var?
Ee, saniye yok daha vermedi.
Bekle, bırak, bırak topu. Bırak topu bana.
Bana attı, patladım.
Bir şey olmaz düşmedin.
Kim attı onu? Şu an hocam birinciyiz.
Ha. Saniye yok mu burada?
Gelecek işte şimdi biraz sonra gelir.
Gelsin de.
İlk iki kişi gidiyor, haberiniz olsun.
Nasıl iki kişi gidiyor?
Ya iki grup. Yap. Git lan buradan. Git buradan.
<laughs>
<chuckles> Rahatsız adam. Şu an dört yüz yirmi sekiz saniye dayanın gençler. yirmi sekiz. A! <chuckles> Bir dakika. Evet, su geliyor, su geliyor.
Lan be! Son anda kaybettim ya.
on altı saniye.
Kaçın sudan.
Sakin.
Sudan kaçın gençler. Ama büyük ihtimalle geçtik. Ölmemeye özen gösterin şu an. Lan kaçtana oradan. Sen niye dibine gidiyorsun adamın?
Tamam, bir şey olmaz. Geçti, geçti, birinciyiz ya, bitti. Fark atarak birinci olduk.
Aynen.
Ben telefonla konuşuyordum, ondan biraz şey oldu.
Güzel.
E ne oldu şimdi ben?
Ee,
Şimdi geçtik işte.
geçtik işte.
Şu an finaldeyiz.
Finaldeyiz.
E çok iyi.
Yani.
<chuckles> Çok iyi.
<laughs>
<laughs>
Bir bölümlük. Hatta ee, bir turluk bir bölüm oldu. Son bölüm.
Haydi bakalım.
Yani Fall Guys bölümünün son bölümü.
Bu ne? Ha, bunu biliyorum, tamam.
Yani son oyunu. Final kısmındayız ve hiçbir zaman final kazanamıyoruz.
Bu sefer kazanacağız.
Yani inşallah senin şansınla tutup atabilirler, haberiniz olsun.
Biliyorum.
Evet, yapıyorlar çünkü.
Evet.
Baba bırak lan.
İşte kaç onlardan.
Çakala bak la. Adam kemik.
Yavrucuğum tutma, tutma. dört dakika otuz saniye dayanmanız lazım.
dört dakika. Ama illa birileri düşer.
Tabii, eee, dört buçuk dakika. Tabii canım.
Pardon. Bizim adamı tutmuşum.
Düşecek de. Burada önemli olan şey bu su geliyor.
Evet.
Su gel su geldiği için alan daralacak şimdi.
Bunu geliyor.
O sıkıntı. Yani daha seri hareketler yapman lazım.
Hmm, anladım şu an.
İşte, a düzgün bir şekilde anlatınca adam anlıyor. Ya da düşürmeyince kimseyi anlıyor musunuz?
<laughs>
A! Bir dakika. <chuckles>
Çok fena su geldi şu an.
Geldi, ben öldüm. Ben düştüm aradan.
Geçmiş olsun o zaman.
Ben devam ediyorum.
Et et.
Aynen.
Edemiyorum.
Devam et.
Edemedim.
Edersin, edersin.
Edemedim. Araya kaynadım. Neyse izliyoruz.
Geçtin tamam. A eee, Şerif.
Şimdi
Heyecan yapma. Heyecan yapma, dökeceksin, heyecan yapma.
Geç karşıya, geç karşıya tamam. Geç karşıya. Tamam.
Üç kişim var.
Geç karşıya. Tamam.
Çok güzel.
Geç karşıya, geç karşıya, geç karşıya.
Aha biri gitmedi.
Tamam.
Şu yeşilli düşürmeye çalışıyor insanı.
Geç karşıya, geç karşıya. Tamam, harikasın. Tamam, harikasın.
Çok iyi, biri gitti.
Çok iyi, çok iyi. De geç karşıya, geç, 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 tamam harika.
Bir şu an.
Geç bir daha geç. Yapacak bir şey yok.
İkinci olduk.
Ya son anda be. Abi yemin ediyorum.
Olsun, olsun. Aa.
İkinci olduk.
Kafayı yiyeceğim ya. Hiçbir zaman finali yapamıyoruz. Yani belki bir kere kazanmışızdır ama finalleri e, çok fazla oynamışızdır.
<chuckles>
Belki otuz kere, belki e, tabii otuz kere çok fazla ama yani otuza yakın oynamışızdır ama bir kere belki kazanmışızdır. Neyse. Bir Fall Guys bölümüne daha noktayı koyalım. Bir sonraki bölümde, Fall Guys bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.